Günaydın, biz kahvaltımızı yaptık. Derin'le Özlem şimdi sinemaya gidecekler. Derin'i hazırlayacağım. Neler giydireceğim falan onu çekeceğim. Özlem'e de dedim orada çekebilirsen biraz da sen orada çek diye. Belki hoşunuza gider Derin'in sinemaya gittiği bir gün nasıl geçiyor. Şöyle bir pantolon seçti. Açık renk giymek istiyormuş. H&M'den almıştık biz onu geçen sene. Şu bluz ve bu hırka ikisi de Elsi'den. Hava bugün ferah, yağmurlu.
Şöyle uyuyor gibi aynı.
Aynen değil mi anneciğim? Uyuyorlar. Derinde çok takıntı vardır böyle pantolon. Gerçi her bayanda var o. Şu çantasını takmak istedi. Bu hem sırt çantası oluyor hem de böyle yandan da takılabiliyor. Bu şekilde bunu takacak. Artık yedek giysi koyarım. Suyunu koyarım ona. Toka koyacağım.
Bizi görürsünüz siz.
Evet. <laughs> Ben Özlem teyzesini çekene kadar Derin giyinmiş bile.
Ve koltuğlar anne.
Burada bir tane. Dur anneciğim. Ters mi giymişsin? Yok, düz giymişsin. Aferin sana. Hı. Ay çok güzel. Beyaz ayakkabını da annen güzelce bir silsin. Şöyle. Saçını da açık bırakacakmışız. Bana kalsa ben balık sırtı yapalım diyorum ama Derin pek saçıyla uğraşılmasını sevmiyor.
Babama göstereceğim.
Tamam, göster babaya hadi.
Ben şimdi birazdan çantamı hazırlayacağım. Sonra da gideceğiz. Annem de ayakkabımı siliyor. Papay yemek istiyorum bir de. Eğlenceli bir gün beni bekliyor galiba. Saçımı da annem giderken yapacak. Çünkü ben yaramazlık yapıyorum, hemen bozuyorum. Bunlar yedek giysilerim. Bunlar ağır olur diye bunları teyzemin çantasına koyacağız. Belki üstüme bir şey dökerim diye alıyoruz bunları. Bir de ben sıkıldım diye bir kraker. Bir de şöyle lastikler var. Annem saçımı açık bırakacağı için bunları takacak teyzem. Elimi yıkayamadığım zaman bu jelle elimi yıkıyorum. Çok su için çocuklar. Su içmeyi çok seviyorum. İstediğim yere koyayım bence ya.
Nasıl istersen o zaman.
Küçüklerini öne koyayım, büyüklerini buraya koyayım.
Tamam.
Bu da ses çıktı. Bunu zaten teyzemin çantasına koyacağım.
Evet.
Ay. Yüzüğümü de koyayım mı oraya?
Olur.
<laughs>
Hı.
Okey. Bunu bana anneannem almıştı. Bu çocuk parfümü. Bunu sıkacağım ben şimdi.
Kim var üstünde?
Hello Kitty.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi sıkacağım. <laughs> Ağzımı sıkacağım sanki.
Güzel kokuyor mu? Zor sıkılıyor biraz değil mi? Heh, tamam.
Sıktım.
Tamam.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet hazırım anneciğim. Çok heyecanlıyım. İlk defa teyzemle sinemaya gidiyorum.
Ay. Evet. Hadi bakalım, inşallah çok güzel bir gün geçiririz. Ne ruju sürdün, orayı çekemedik Özlem Hanım.
Ne ruju sürdüm? Flormar'ın kaç numarasıydı? 20.
20 mi?
20 miydi? <laughs> Bilmiyorum ki.
Şu hep sürdüğün mü?
200. Hı hı, 210.
Ha, 210.
Milk Chocolate.
Chocolate. Evet. Süper mat serisiydi.
Evet, bir dakika.
Derin'in odasının karışıklığı. Bebeklere bak.
Gözlükleri koydun mu?
Koydum koydum. İçinde.
Ya, bu.
Anne, benim gözlüğüm çantamın içinde mi?
Ruju da göstereyim ben.
Hı hı.
Benimki burada. Telefonu da alayım içine.
Tamam. Teyzeli yeğenli hazırsınız ha?
Hazırız. Güzel, eğlenceli bir gün bizi bekliyor.
Değil mi?
O kadar eğlenceli değil.
Bekliyoruz videolar oradan.
Tamam, bakalım. Çekeriz. Çekebildiğimiz kadarıyla.
Tamam.
Geldik aşkımla biz. Şimdi biletlerimizi alacağız. Biraz gezeceğiz. Daha vaktimiz var, bir saat kadar. Heyecanlı mısın? Evet, filmimize az kaldı.
Bayağı heyecanlıyım.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Seninle ilk defa sinemaya gideceğiz.
Gerçek gibi olacağını göreceğim.
Evet, bakalım. Çok merak ediyorum nasıl olacak gözlükleri takınca.
Anne bizi yemiş gibi olacak.
Öyle mi?
Orada yenecek bir hırsız da var. O şirinleri. Belki de bizi yemiş gibi olabilir.
Oo, ama gerçekte bizi yemiyorlar tabii, değil mi?
Evet.
Biliyorsun bunu, evet.
Gidince görürsünüz siz de.
Evet, izlemeyenler varsa siz de gidin çocuklar, değil mi?
Evet.
Bizim biraz daha vaktimiz var. Bir yarım saat kadar. Biraz daha gezeceğiz falan. Sonra sinemadan çıkınca yemek falan yeriz. Değil mi aşkım? Acıkırız o zamana kadar.
Evet, belki de açıklarız.
Evet. Ne yiyeceksin sen?
Bye bye.
Oy, evet. Arada böyle dışarı çıkınca papayas yemesine izin var. Onun günü hem de bugün. Ay, yerim seni. Gel açıktan alalım, bu soğuktur bir tane.
Var mı Nurdane? Yok değil mi?
Bu da şey aşkı.
Öyle mi? Evdeki neydi?
Evdeki bunun karısıydı.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Sinema salonunun oradayız. Bir 10 dakikamız var. Daha açılmamış salon. Onu bekliyoruz. Açılsın, gireceğiz.
Evet.
Filmimizi izleyeceğiz baş başa. Mutlu musun? Ay yerim seni. Bizden böyle. Bakalım.
Çok ama düşüyor.
Evet. Çok karanlık.
Merhaba. Çok karanlık.
Biz oturduk. Filmin başlamasını bekliyoruz.
Aslında gözlüğü taktım ben.
Evet, gözlüğü taktı Derin. Öyle. Film birazdan başlar herhalde.
Helal.
Merak ediyor musun filmi?
Korkuyorum ben.
Korkma, ben yanındayım.
Çok ses çıkar.
Biraz yüksek sesli oluyor ya, o yüzden.
Nasıl gidiyor Derin'in?
Güzel.
Güzel miydi? Şirinleri beğendin mi aşkım?
Ha.
Biraz yüksek sesli bir yer vardı. Orada biraz korktuk. Ama güzel. Azıcık seslerini azaltsalar şu filmlerin, çocuk filmlerinin güzel olacak ama. Ama beğenmiş benim aşkım, değil mi?
Aha. Belki yerine gitmek istiyor.
En çok eğlendiğin sahne hangisiydi? Var mıydı öyle bir sahne?
Altıda edeceğim dediği yer.
<gasps> Öyle mi? Biz çıktık. Derin film nasıldı?
Güzeldi.
Çok beğendi Derin filmi. Çok güzeldi. Sesini biraz daha azaltsalarmış çocuklar için olan filmlerin iyi olacak ama Derin çok beğendi. Bir kere daha gelmek istiyor. Şimdi nereye gidiyoruz?
Popeye.
Evet, karnımız acıktı. Popeyes yiyeceğiz biz.
Nasıl film güzel miydi?
Çok güzeldi aşkım. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi? Çok beğendim.
Ben sadece tuvaletleri öğrendim.
Çok mu hoşuna gitti orası senin? Gerçekten komikti ama değil mi orası?
Evet.
Evet.
Korkudan hiç altına yapar mıyım?
<laughs> Hiç. Evet Derin. Ne yiyorsun?
Popeye.
Popeyes yiyor Derin. Ben de öyle.
Şöyle bir tane.
Afiyet olsun.
Size de.
<laughs> Bayağı acemi çıktım ben de bu vlog işinde. Alışmış olmam lazım ama ben alışamamışım.
Yemeğimizi şimdi yedik. Şimdi birazcık gezineceğiz gratis.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Daha vaktimiz var. Emre abiyi aradık. Yoldalar onlar da birazdan gelirler. Biraz bakınalım biz de o sıra dedik. Gratis'e gideceğiz. Birazdan geçeriz eve galiba. Minik. Çok özlemişiz ya biz seni. Çok suratsızız. Ne olmuş oğlum? Kim var burada? Çok suratsızız biz. Ah, çok özlemişiz biz, çok çok çok. Biz eve geldik. Günümüz bitti.
Gitti ya. <laughs> Gitti.
Yüzüğünü bulamadı Derin. Bizden de bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.